beş binlik alalım. Kasa altı yüz yirmi bir. Arkadaşlar yeni gelenler için tekrarlayalım. Yazın senaryoyu çekelim oğlum, oynarız. Cevdet abiniz iyi başrol oynar.
Bir kral varsa o da benim.
Yo on yedi buçuğa dön demiş. Adamsın lan. Hop bir çarpan daha. Ver mavi yeşil arkasına. Nice oğlum. Şimdi yeşil. Dediği düdüklemeye devam. Dediği düdüklemeye devam. Yeşil.
Nice.
Çok güzel abi. Çok güzel. Zülfikar Yılmaz. Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin arkadaşlar. Dostlar elli tane şerefli kardeşim şu telefon ekranına arka arkaya parmağıyla çift dokunabilir mi? Tık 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 yap bırak kardeşim. Sana zahmet haydi. Devam. Gerçekten bas mı demiş. F B I Artemis. Canlı yayın kardeşim. Canlı yayın kardeşim. Canlı canlı. Canlı canlı. Ver mavi kupayı da arkasına. Adamsın be. Yeşil. Koyduk burada. Koyduk burada. Nice. Seviyorum lan sizi chat. Aleykümselam. Efe de geldi. Efe de geldi. Cevdet kardeşim selamlar. Bilekçim hoş geldin kardeşim. Aleykümselam dostum. Yeni gelenler ekrana çift tıklayabilir miyiz dostlar? Çift tıkla şuraya çarpanı düşürek. Ananı satayım ya.